Herkese merhaba, ben içmimar Merve Karancak. Evet, bugün Kendin Yap projesi olarak makrame örgüsüyle yastık kılıfı yapacağız. Ve bu inanılmaz kolay olacak çünkü en kolay iki makrame örgü tekniğini kullanacağız bu videoda. Buna ek olarak da evde hali hazırda bulunan herhangi bir kırlentinizi kullanabileceğiniz de bir video olacak. Bu yastık kılıfının yapımında kullanacağımız makrame tekniklerinden ilki kare düğüm, İkincisi ise yatay sarma düğüm olacak. Ve en sonda yastığa püsküller ekleyerek bitireceğiz. Böylelikle aslında hep birlikte püskülü de çok kolay bir şekilde nasıl yapabileceğimizi görmüş olacağız. Umarım bu videoda makrame yastığını yaparken size güzel birkaç ipucu vermiş olurum. Ve siz de evlerinizde benim yaptığım örnekten yola çıkarak kendi orijinal desenlerinizi oluşturabilirsiniz. Ve denediğiniz ürünleri Instagram sayfam üzerinden de benimle paylaşabilirsiniz. Bugünkü videoda benim kullanacağım yastığın ölçüsü 45'e 45 santim olacak. Bunun için gerekli olan makramenin ölçüsünü vermem gerekirse bir tarafı 45 santim olduğu için ve makrameyi biz U şeklinde yani ikiye katlayarak örgüye başlayacağımız ve bu şekilde kullanacağımız için de 45 santim çarpı 2 yapıyorum ve 90 santime buluyorum. Yana doğru da 45 santimlik bir ölçümüz olduğu için yine 45'i 2 ile çarpıyorum. Yani 90 santim yatayda, 90 santim de dikeyde olmak üzere aslında bizim tek boyda kullanacağımız makramenin uzunluğu 180 santim olmak zorunda. Bu şekilde siz de eğer daha farklı ebatlarda yastık kılıfları kullanacak olursanız ne gibi bir ölçüye ihtiyacınız olduğunun hesabını kolaylıkla yapabilirsiniz. Benim kullanacağım makramenin kalınlığı 5 milim. Aslında bir modülümüzün genişliği 1 santim olacak makrame ipinde. Yani 45 santimde de yatayda gideceğimiz için 45 adet 180 santimlik makrame ipine ihtiyacımız olacak. 180 santim uzunluğundaki 45 adet ipimizi standart makrame düğümüyle bağladıktan sonra ilk sırayı farklı kalınlıkta bir ip kullanıp elimdeki kordonları bu ipin üzerine dolamaya başlıyorum. Elimdeki ipleri bu sarmış olduğum farklı makrame ipinin ön tarafından arkaya doğru atarak içinden geçiriyorum ve tüm kordonları sadece tek bir kez düğüm yaparak bunu bitireceğim ve sona doğru aynı şekilde devam edeceğim. Sadece son kısmında bu yapmış olduğumuz düğümlerin açılmaması için iki kez bağlayacağım.
Burada da kare düğüm tekniğiyle devam edeceğim. 4 parça ipin sol tarafındakini üstten, sağ tarafındakini de onun arkasından ve alt taraftan geçirerek yukarı doğru sıkıştırıyorum. İkinci düğüm için sağ taraftaki ipi orta iki ipin üzerine bırakıp sol tarafta tek kalan ipi de üst taraftan geçirdiğim ipin arka tarafından geçiriyorum. Ve onun yanındaki iki tane ipi atlayarak tekrar onun sağındaki 4 tane ipten kare düğüm oluşturuyorum. Kare düğümün düz kalması için de bir düğümü sol taraftaki ipi üstten atarak, ikinci düğümü ise sağ taraftaki ipi üstten atarak devam ettirerek uyguluyorum. Bu şekilde herhangi bir dönme olmamış oluyor. İlk sırayı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimde ortada bıraktığım iki tane ipin sağına ve soluna birer tane ip alarak bu kez yine kare düğümü çaprazlayarak devam ettirmiş olacağım. Birinci düğüm için sol taraftan, ikinci düğüm için de sağ taraftan aldığım ipi üste bırakmayı unutmuyorum. Şu an kullanmış olduğum makrame ipin aynısından kullanarak yine sol ve sağ tarafa düğümle bağlayarak onun üstüne aşağı doğru sarkan iplerimi tek seferde sarmak şartıyla düğüm yapmaya devam ediyorum ve sonuna kadar aynı şekilde bunu uyguluyorum. En sona gelen ipi düğüm çözülmemesi için iki kez bağlayarak bitiriyorum. Alt kısmına geçtiğimde ise sol taraftan bir tane ipi kenara ayırıyorum ve yanındaki 4 tane ipi alıp yine klasik kare düğümü atmaya devam ediyorum. Birincisi için sol taraftan aldığım ipi üste bıraktım.
İkinci düğüm için de sağ taraftaki ipi üste bırakarak sol ipi onun arkasından geçirerek düğüm atıyorum. Bu kez aralarda ikişer tane ipi bırakmadan yan yana sık kare düğüm şeklinde devam edeceğiz. Ama yine ikişer tane atarak desenimizi oluşturacağız. Bu sırada oluşturacağım desen için aşağı doğru yarım baklava gibi bir desen oluşturmak istiyorum. O sebepten dolayı 3 tane yan yana kare düğüm yapıp alt sıraya geçeceğim. Ve 2 tane, daha sonra da 1 tane yapacağım. Bunu yaparken 3 tane kare düğüm attıktan sonra hemen yanındaki 2 tane ipi ayırıyorum ve üst tarafa bırakıyorum. Onun yanından tekrar üçerli düğümlerle devam edeceğim. Bahsetmiş olduğum yarım baklava şeklinde aşağı doğru verevine giden desenleri tamamladıktan sonra sol ve sağ taraflarındaki birer tane ipi alıp bunları desenim için bir yol gibi kullanacağım. Ve az önce iki seferde yaptığımız gibi sol taraftaki ipleri yarısına kadar bu ipin üzerine sarmaya devam edeceğim. Bu kez elime aldığım ipleri birer birer değil, ikişer ikişer sararak aşağı doğru devam edeceğim. Bu düğümleri atarken ne çok gevşek bırakmalısınız ne de çok sıkı yapmalısınız. Aslında orta karar bir şey olması gerekiyor. Sol taraftaki düğümleri de bitirdikten sonra sağ taraftaki iplerden bir tanesini alıp bu kez onun üzerine sol tarafa doğru sarmaya devam edeceğim.
Yastık kılıfının içinden yastığı çıkardım. Şimdi bu kılıfın yan tarafından, yastığı soktuğumuz taraftan dikmeye başladım. Şu kısmını diktim. Böyle bir iğne ve iplik aldım elime. Şöyle yapıyorum. Bu düğümlerin tam şu arka kısmından ve iplerin içinden geçirerek ipin içinden geçiriyorum. Arkadan çıkıyor. Elimle tutuyorum bir taraftan. Daha sonra birkaç ip atlayıp tekrardan yukarı çıkarıyorum. Bu şekilde tüm sırayı sonuna kadar dikeceğiz. Daha alt tarafları da dikmemize gerek kalmayacak.
Siz de evinizde halihazırda bulunan bir yastık kılıfınıza bugün yaptığımız gibi bir makrame deseni uygulayarak yenileyebilir ve değiştirebilirsiniz. Böylelikle evinize çok farklı bir hava katmış olacaksınız. Aynı zamanda çok da uygun bir fiyata. Bu yaptığımız yastıkları yatağınızın, kanepenizin, puflarınızın veya sandalyelerinizin üzerinde çok hoş bir aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoda öğrendiğimiz ve kullandığımız farklı örgü teknikleriyle siz de kendi deseninizi oluşturabilir, kendi tarzınızı yansıtabilirsiniz. Bu videoda denediğim desen benim ev dekorasyonu tarzıma çok uygun bir desen. Ben biraz daha etnik ve bohem detayları böyle modern iç mimariyle birleştirmeyi çok seviyorum. Gerçekten inanılmaz keyif alıyorum. O sebepten dolayı kendi tarzıma yakın olan böyle bir desen denedim. Siz de sevdiğiniz dekorasyon tarzıyla alakalı yorumlarınızı ve bugün uyguladığımız tarzdaki makrame yastık kılıfını evinizin hangi köşesinde kullanmak istediğinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Ayrıca yaptığınız, denemiş olduğunuz ürünleri Instagram sayfam üzerinden de benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.